Yemin yeni bölüm dizimizde Mert'in suçsuz olduğu anlaşılsın, Gülperi ve Emir evlensin diyenler beğensin, aynı fikirde olan kaç kişi sayımızı görelim. Yemin yeni bölüm dizimizde Emir Yiğit'in baskısı, annesinin baskısı ve artık duygularının bastıramamasından dolayı Gülperi'yi dinlemek isteyecek. Emir Gülperi'ye haksızlık yaptığını anlayacak ve Gülperi'den özür dileyecek. Gülperi başta Yiğit için dese de içten içe Gülperi de Emir'e aşık. Öte yandan Mert Masal'dan şüphelenecek ve Masal'ı takip edecek. Masal'ın başının belada olduğunu anlayacak. Masal yeni bir teslimat yaparken polis baskını olacak. Mert Masal'ın yakalanmasına izin vermeyecek. Mert tutuklanacak. Yemin yeni bölüm dizimizde neler olacak? Gülperi'nin parmağında yüzük görmek istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.